Gözlerim sımsıkı açık. Sanırım özlemek ilk kez bende geçti yerleşik hayata. Hem de devir sanal göçebe duyguların devriyken. Gündüzlere alışamadım, vefasızlar sanki. Gözlerim sımsıkı açık, onlar yine de gidiyor. Hayat beni sahiplenmeye çalışıyor. Yalnızlıkla karşılık veriyorum. Adımlarımı kısaltmaya çalışıyorum artık. Hareket bana korku veriyor. Senden uzaklaşacağım aklıma geliyor hep. Cennete gider misin deseler, soracağım ilk şey sana yakınlığı olurdu herhalde. Doğayı sevdim ben, doğmayı bir de. Peki ölmeyi neden sevdin dediler. Ölmek çemberi yeniden başlatmak değil midir dedim. Ölmeyi de doğmayı da ayırmadan sevdim. En çok aşkı sevdim ama. Başıyla, sonuyla tam bir çember. İçimden çıplak ayakla toprağa basmak gelirken, reklamlarda gördüğüm pabuçlarla betonlarda yürüyorum. Allah'tan uzaklaşmam için çevremdeki her şey son sürat, ona yakınlaşmam için ise gözlerin yeter.